Sayın Cumhurbaşkanım, sevgili arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, millet egemenliğini hakim kılmak için 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış ve bugünü biz çocuklara armağan etmiştir. Dünyadaki tüm çocukların imrenerek baktığı bir bayrama sahip olan bizler çok güzel bir ülkenin çocuklarıyız. Bu duygularla hepimize güzel, mutlu nice bayramlar diliyor, dünyada çocuklara bayram hediye eden ve bu bayramı dünya çocuklarıyla paylaşan tek ülke olma gururunu bizlere yaşatan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarına, bu ülke için canlarını ortaya koyan aziz şehitlerimize, gazilerimize saygılarımı sunuyorum. Ayrıca bizleri makamında ağırlayan bu makamın asıl sahibi Sayın Cumhurbaşkanımıza da tüm arkadaşlarım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bizler vatanımızı ve bayrağımızı korumayı, çalışkan olmayı, dürüst olmayı değerli öğretmenlerimizden, kıymetli anne ve babalarımızdan öğreniyoruz. Bugünün çocukları yarının büyükleri olarak sizlerden aldığımız bu emanetle ülkemizi en güzel yerlere taşıyacağız. Bizlere verdiğiniz güvene, değere ve sevgiye layık olacağız. Sayın Cumhurbaşkanım, sevgili arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Neşe, huzur, mutluluk dolu nice bayramlar diliyorum.
Evet, şimdi sizler sorularınızla Sayın Cumhurbaşkanımızdan bazı ilhamları alabilirsiniz. Öyle mi Sayın Cumhurbaşkanım?
Evet.
Sorsunlar mı?
Sorsunlar.
Evet, işaret buyurun.
Evet, buyurun sizden alalım.
Buyurun.
24 Televizyonu Ahmet Örsoğlu. Öncelikle yeni görevinizde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Şu soruyu sormak isterim. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'un yakın zamanda bir açıklaması oldu tatil süreleriyle ilgili. Ara tatiller, kısa tatiller olabilir şeklinde. Siz Cumhurbaşkanı olarak bu öneriye nasıl bakıyorsunuz? Bunu sormak isterim. Bir de bir ekleme yapmak istiyorum. Ramazan bayramından sonra bir haftalık daha bir okul süresi mevcut. Acaba Ramazan tatiliyle bu tatilin birleştirilmesi gibi bir düşünce olabilir mi? Nasıl bakarsınız? Teşekkür ederim.
Evet, kabinemle bu konu hakkında görüşeceğiz. Şu anda ben açıkçası olumlu bakıyorum. O bayram tatili konusunda yine kabinemle görüşeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, buyurun sizden alalım.
Murat Pazarbaşı, CNN Türk. Ben de yeni görevinizde hayırlı olsun diliyorum.
Teşekkür ederim.
Benim sorum biraz daha siyaset dışında futbolla ilgili olacak. Son dönemde Süper Lig'de şampiyonluk yarışı biraz kızıştı. Başakşehir, Galatasaray ve Beşiktaş arasında birazcık daha yarışın olduğunu görüyoruz. Siz futbolu takip ediyor musunuz? Bu şampiyonluk yarışını nasıl değerlendiriyorsunuz? İpi kimin göğüsleyeceğini düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Futbolu pek takip etmiyorum. Onun için bu konu hakkında pek yorum yapamayacağım. Teşekkür ediyorum. Evet, buyurun sizden alalım.
Serkan Kaya, NTV. Sayın Cumhurbaşkanım, hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Siz de bağlama ve piyano çalıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
29 Ekim'de de Fazıl Say 29 Ekim'e özel bir bestesiyle burada piyano konseri verecek. Ne düşünüyorsunuz? Siz de katılacak mısınız? Siz de piyano çalacak mısınız o gün?
Bilmiyorum ama katılmaya çalışacağım. Evet, çaldığım doğrudur. Severek çalıyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, buyurun sizden alalım.
Sayın Cumhurbaşkanı, görevinize başarılar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Son günlerde hayvanlara kötü muamele ve işkence konularını sıkça tartışmaya başladık. Bu konuda da talimatlarınız olmuştu bir yasal hazırlık babında. Hayvanlara kötü muamele ve işkence konusunda ne düşünüyorsunuz acaba? Görüşlerinizi alabilir miyim?
Asla bu konu hakkında mutlu değilim. Bu konuyla ilgili gerekli çalışmaları tekrar yine bakanlarımızla yapacağız. Teşekkür ediyorum. Evet, buyurun.
Çimen Çetin, Habertürk Televizyonu. Sayın Cumhurbaşkanı, geçtiğimiz sene itibariyle artık yeni bir sisteme geçildi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine. Bu sistemden memnun musunuz? 31 Mart seçimlerinde yeni atlattık. Hep gündeme gelir. Kabinede bir revizyon öngörüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Zaten yeni kabinem burada. Evet, kabinem burada. Kabinem ya zaten ilk günümüz. Bence sistem başarılı bir şekilde gidiyor. Aşılamayacak bir sorunumuz yok. Teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım <laughs> sanki benim söyleyeceklerimi söyledi ya. <laughs>